Yani kaygının olması normal, zaten kaygının olması başarıyı getiriyor. Öğrencilerin bunu unutmamaları gerekiyor. Fakat bunu
Milyonlarca öğrencinin katılacağı lise ve üniversite giriş sınavları önümüzdeki günlerde yapılacak. Öğrenciler bir yandan sınav stresi yaşarken öte yandan da Covid-19 salgınıyla ilgili stres ve kaygılardan etkileniyor. Celal Bayar Üniversitesi Çocuk ve Ergen Psikiyatristi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Hasan Kandemir, sınav kaygısıyla baş etmenin mümkün olduğunu belirterek öğrenciler ve ailelerine önerilerde bulundu.
Yani kaygının olması normal, zaten kaygının olması başarıyı getiriyor. Öğrencilerin bunu unutmamaları gerekiyor. Fakat bunu bir sonmuş gibi veya dünyanın sonu gibi bir felaketleştirmemek gerekiyor. Yani işte kötü geçerse hayatım bitecek, artık bundan sonrası olmayacak tarzında. Bu sınavın belki birebir telafisi olmayabilir ama hayatta daha sonra telafi imkanları mutlaka ortaya çıkacaktır. Liseye geçişte istediğimiz okulda okuyamasak bile üniversitede bunu telafi edebiliriz veya yaşamımızın ileriki yıllarında telafi edebiliriz. Öğrencilerin bunları akıldan çıkarmaması gerekiyor.
Çocukların sınav sürecinde anne babaların dikkat etmesi gereken noktalara değinen Doktor Kandemir, ebeveynlerin rol model olması gerektiğini söyledi.
Aileler kaygıyla baş edemezse çocukların baş etmelerini bekleyemiyoruz maalesef. Burada bunun bilincinde olarak rol model olmaları gerekiyor. Biraz önce ifade ettiğim şeyleri, yani anne babaların da sanki dünyanın sonuymuş gibi işte bu sınavda başarısız olursan bütün hayatın olumsuz gidecek gibi mesajlar vermemeleri gerekiyor. Sınava girip sınav bittikten sonra da ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun mutlaka harcanan çaba ve gösterilen emek için sınavdan sonra artık sınav bir tarafa bırakılmalı ve bir tatili hak ettiğini bilerek ebeveynler açısından mutlaka çocuğun ödüllendirilmesi sonucunu beklemeden bu süre içerisinde gösterdiği çabalar göz önünde bulundurarak çocuğa olumlu taraflarını ve verdiği çabalara istinaden mutlaka ödüllendirilmeleri ve bir tatile mümkünse çıkarılmalarını tavsiye ediyoruz.
Doktor Kandemir, öğrencilerin sınav öncesinde ve sınav anında nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda da bilgi verdi.
Çok artık stres yapmadan, çok kasmadan, rahat bir şekilde yaşam tarzımızı çok değiştirmeden, yani bugüne kadar diyelim ki çok ciddi bir sporu yapmıyorsa sınavdan önce hemen kalkıp da böyle ağır yürüyüşlere veya sporlara hani biraz stres atayım gibisinden girişmemek gerekiyor. Çalışmayla ilgili bakmak istediğimiz noktalar varsa hani son günlerde bazen işte bakılmasın, son hafta çalışılmasın gibi şeyler söylenebiliyor. Bu kişiden kişiye değişir. İşlerinden nasıl geliyorsa, nasıl rahat ediyorlarsa mutlaka öyle yapmalarını tavsiye ediyoruz. Mutlaka rahat kıyafetler giyilmesi gerekiyor. Sınav yerinin önceden görülmesinde fayda var. Çünkü son güne bırakıldığı zaman mesafeyle ilgili sorunlar olabiliyor.
Yetişip yetişmeme ile ilgili, yine sınav anına ilişkin su veya tuvaletle ilgili herkes kendi sonuçta ihtiyacını veya ne kadar ihtiyaç duyabileceğini fizyolojik anlamda bunları önceden belki bir planlama yapmak mutlaka gerekiyor. Bunlar da sınav anında dikkat edilmesi gereken. Yine herkesin tarzı farklıdır. Hangi bölümden başlayıp hangi sorudan başlayıp kaydırma yapmamak için nelere dikkat edilmesine yönelik daha önceden kafadan geçen şeyler varsa bunlar mutlaka unutulmamalı.